Merhabalar dostlarım, yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. İlk defa oynuyorum bu arada. Bundan sonra bu kanaldayız. İlk videomuz, bakalım gelişir miyiz, gelişemez miyiz? Şöyle ben bir Pekka atayım önden. Öncül gidiyor herhalde rakibe. Karşıda hala eğitimci Muro diyor. Eğitim herhalde ilk maçlar. üç iki alanımız var anladığım kadarıyla. Çözeceğim ama hangi kahraman hangi kahramana öncelik geliyor. Şöyle bir oklarımızı atalım, düşürelim orayı. Ama maalesef ki buradan geldiler. Kuleyi vermek istemiyorum. Şu an gelen desteği direkt atıyorum. Oyun hakkında tam bir bilgim yok ama zamanla size çözdüğümde her şeyi tek tek anlatacağım. Bu oyun ilk çıktığı zamanlar oynamaya niyetlenmiştim ama sonra geri vazgeçtim. O zaman Clash of Clans oynuyordum. Kısmet bugüneymiş. Şu an karın altında video çekiyorum. Bilen bilir tabii ki. Dışarıdayım. Şöyle bu sefer de bu taraftan geliyor. Öncelik savunma yapmak mı yoksa saldırı yapmak mı onu daha tam çözemedim. Ama kulemizi vermememiz lazım. Orta kuleyi verdiğimiz an oyun biter. Onun için bu sefer de bu taraftan geliyorum. Destelerimin dolmasını şu an analiz ediyorum. Okçu atayım ben buraya. Çünkü seri geliyorlar. Şu an defans mı yapacağız? Nasıl yapacağız? Onu bakalım birazcık oynayınca hemen çözeceğim. Şu an rakip yine saldırı modunda. Ben bu taraftan bir dev atayım. Bekledim bayağı çünkü bu devin çıkmasını. Evet. Evet, oyunu yavaştan öğreniyorum. Onlar deve odaklanıyor. Şimdi hemen arkasına şöyle bunları atarsam o da onları kesecek. Çok güzel. Eğitim modu zorlu değil herhalde ama bu oyun zorlanıyoruz biraz. Sonra bir tane daha önce atıyorum ön taraftan. Çünkü karşıda öncü geliyor. Hava saldırısıyla birlikte. Evet, orayı aldık. Ee, hemen şu okçular bir tık önde kaldı. Öncünün arkasında dursalardı daha iyi olurdu. Bu taraftan geliyorlar bu sefer de. Şöyle hemen oklarımla onları biraz yavaşlatayım. Bu kuleyi vermemem lazım. Hemen bombamızı geçirelim oradan. Evet, çok güzel. Kulemiz gitmedi. Tekrardan yeni bir şeyler attı. Onu da buradan etkisiz hale getirelim. Bomba havadaki şey etki ediyor mu onu tam göremedim. Şuradan bir dev yollayalım. Tamam, bunlar geliyor. Bir de okçularımızı yerleştirirsek çok güzel oldu bu. Evet, orayı güzel toparladık. Şu an muhtemelen galibiyet yakın. Bu taraftan da şunları kulemize gelmesin diye vuralım. Devimiz şu an iyi gidiyor. Önünde de Pekka'mız var. Şöyle o tarafa bir bomba yollayayım. Çok güzel. bin beş yüz canı kaldı rakibin orta kulesinin. Şuradan da şunu yollarsam deve dönmese iyi olurdu. Oradan oyunu bitirebilirdik. Hemen devin önüne. Hemen savunmalarımızı diziyoruz. Çünkü oyunu vermememiz lazım. Şöyle de atalım okçularımızı. Hemen savunmaya dönmeliyiz. Yoksa oyunu vereceğiz. Karşının yüz otuz sekiz canı kaldı.
Evet, şöyle de bombamızı yerleştirdik. Dev destesini bekleteceğiz, onu anladım. Şöyle kraliçe şeyler de alalım. Okçuları. Şöyle de güzel bir tekrardan oklarımızı attık. Ve artık galibiyet geliyor sanırım. Evet, hemen şuradan seri bir şekilde öncümüzün arkasına okçularımızı yolluyoruz ve win. Görüşürüz arkadaşlar, bir sonraki videolarda kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. İlk video böyle. Bay bay.